Merhaba tatlışlarım, yepyeni bir mukbang videosuna hoş geldiniz. Bugünkü menümüz Popeyes. Ne zamandır yemiyordum, canım çekti. Tabii ki bu videoda Mislina da bana eşlik ediyor ama arka tarafta. Yine başladı. Tam ben videoya başlıyorum, yine kumlar kazınıyor. Yalnız tuvaletini yaparken o kadar mı kum kazarsın? Kazıyor, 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 beğenmiyor, tekrar kazıyor, kazıyor, kazıyor. E, ciddi de gürültü oluşturuyor. <laughs> Burada da şöyle bir şey var.
O benim.
Hayır benim.
Hayır, o benim. Ben onu çok seviyorum.
Hayır ve kulağı.
O benim.
O seni sevdiğinden değil, başka bir şey.
O benim anne.
O seni sevdiğinden değil, başka bir şey diyorum.
Benim.
Gravy soslu patates püresi o.
Değil.
Coleslaw değil. Çünkü Popeyes'ın coleslaw'ı iyi değil. Yani K F C'ninki daha iyi.
Sanki evet.
Bunun testini yapmıştık A S M R videosunda, biliyorsunuz. Bir yandan da ye. Hı, şunu bir açalım. Bitti mi Mochi? Aşkım bitti mi artık? Hı. Ben bakıyorum şunun tadına. Ben bu K F C'den geçen alacaktım bu, bu sostan. Kalmadı dediler. Her seferinde kalmıyor dediler. Bu sefer bunda varmış ama böyle üzerine azıcık dökmüşler. Bakalım bununki nasıl. Hmm. Hmm, tamamen bulyon tadı var ya. Aşırı derecede bu hazır tavuklu çorbalar oluyor ya. Onun tadı var ve birazcık böyle baharatlı acı. Hmm. Çok beğenmedim. Mislina bir de sen de bak Allah için. Ne düşüneceksin? Al bebeğim.
İyi, çok büyük sos mu?
Tamamen at ağzına. Şu küçük minicik yemeğinden ben de sinir oluyorum. Atıver ağzına.
Ve.
Beğenmedim.
Ve.
E, de değil de kötü ya. Mm-mm, bence iyi değil. Tabii K F C'nin K F C'nin sosuyla kıyaslayamayacağım ama mm-mm. Aşırı derecede bulyon, bulyon, bulyon. Şimdi başlıyoruz. Kusura bakmayın, çok açım. Çok açım, çok açım, çok açım. Çünkü saat sekiz. Ve ben hiçbir şey yemedim sabahtan beri. Çünkü yine I F yöntemine başladım.
Aslında bunları da yemeyecektim. Ne kadar güzel nohut yemeğimi yaptım, yanına pilav yaptım, sağlıklı sağlıklı. Onu yiyecektim ama Mislina tutturdu. Popeyes de Popeyes, Popeyes de Popeyes. Ben de dedim bari videoda çekeyim. Popeyes bu kadar çok istiyorken. Öyle olunca böyle oldu yine.
Bir de ben de bir kere spora başladım ya.
Hmm, Mislina da spora başladı. Ben bugün ona eşlik edecektim ama edemedim. Yoğunluktan, işim çoktu çünkü. Dün başladım tek lifli yöntemine. Şöyle söyleyeyim. Ben saat on iki buçuk gibi yemeği bıraktım. Çünkü bütün gece üretimde olacaktım. Üretimdeki işim dört buçuk beşte bitti. Etrafı düzel, şunu yap, bunu yap, altı yediyi buldu. Yatağa yattım, uyuyamadım açlıktan. Ama nasıl açım, nasıl açım anlatamam. Midem ağrıyor. Bir yanım kalk diyor, bir yanım kalkma diyor. Hani kalkmamak için direndim ama ciddi açlıktan uyuyamadım. Çok ilginç yani. Niye? Vücuda her istediğinde verirsen, her istediğinde verirsen böyle azıcık açlığa bile dayanamaz hale geliyor. Peki bugün sizinle ne konuşalım dedik. <laughs> Geçen de videoda böyle mochinin bir tanesi kayboldu ya. Tabii ki nereye gitti? Mislina'ya. Orada ben ona sert bir tepki verdiğim için kesmek zorunda kaldım. <laughs> Fark edenler olmuş. Mochinin bir tanesi kayboldu, Mislina mı aldı diye. <laughs> Bugün sizinle böyle bir takım özel mevzulardan konuşacağız. Bu videoyu isteyenler olmuştu. A S M R kanalımın topluluğunda gördüm özellikle. Ben A S M R kanalı için hangi videoları çekeyim dedim, demiştim ama mukbang için de çok istek gelmiş. Ben de onların ekran görüntülerini almıştım. Eski ilişkilerin hakkında konuşur musun diye bir yorum vardı. Böyle yaşadığım ilişki de den-, denilebilecek bir durum değil de yaşadığım saçma sapan şeylerden ba-, bahsedeceğim. Elbette otuz üç yaş, pardon, otuz üç ne ya? Elbette otuz iki yaşına geldim. Hayatımda tek bir kişi olmadı. Uzun süreli ilişkilerim oldu ama çok az. Arada böyle saçma sapan şeyler yaşadığım kişiler oldu. Onlardan böyle çat çat biraz bahsedeceğim sizlere. Bu olay Eskişehir'de oldu. Hatta aldatılma mevzumu biliyorsunuz, aldatılma olayından sonra oldu. Aldatılma mevzumu bilmiyorsanız şuralardan tıklayıp izleyebilirsiniz. Hala izlemediyseniz boynuzlarımı. Eskişehir'e geri dönmüştüm o zaman. İstanbul'a gitmiştim ya, Eskişehir'e geri dönmüştüm. Tabii ki bütün çevremi değiştirdim demiştim size de. Onun bütün arkadaşlarından, bütün çevresinden, oturduğu yerden, her şeyden uzaklaştım. Kendime yeni bir çevre ediniyordum. O arada patronu çiftleştirmek istediğim için ve bir takım girişimlerim olmuştu. Sağa sola söylemiştim. Hatta ilan falan açmıştım. O vesileyle biriyle tanıştık.
Ne tesadüf ki kendisi esnafmış. Evime çok yakın bir bar işletiyormuş. Oraya götürdüm kediyi. Orada bir iki hoşbeş ettik filan. Sonra kızımızın yanına götürdük. Haliyle kedi çiftleştirenler bilir. Çiftleştirdiğiniz kişilerle yakın bir ilişki kuruyorsunuz. Onlar size geliyor, siz onlara gidiyorsunuz. Ya da kedi kimdeyse o sürekli irtibatta oluyor. İşte kediniz iyi, şöyle iyi, böyle iyi, biz bakıyoruz, aman emin olun sağlam yerlerde filan şeklinde. Çünkü canınızı emanet ediyorsunuz. Ben de öyle yapıyorum. Bana herhangi biri geldiğinde sürekli çekiyorum, habersiz bırakmıyorum. Nitekim bu sebepten dolayı da bir iletişimimiz oldu. Patronu oraya koydum. Koyduktan sonra da tabii biraz oturduk, konuştuk falan. Sonra tekrar ayrıldık. Velhasıl bu birkaç gün ilerledi. Baktım konu böyle hafif flörte geliyor. Ben de seslenmiyorum. Flört, hani flört flört. Şimdi flört de söz konusu olunca dükkanı kapattıktan sonra ben e, kapanmaya yakın gidiyordum. Sonra e, onun evine gidiyorduk. Orada e, patronla onun işte o hallerini izleyip gülüyorduk falan. Bir iki de sohbet muhabbet ediyorduk. Kahve içiyorduk. Ondan sonra ben ayrılıyordum. Bu şekilde birkaç gün geçti. Sonra şey yapmaya başladı. Hani her gün gel, sürekli gel. E gel sürekli yanımda dur pub'da. Ondan sonra işte benim işlerim var o dönemde. Gün içerisinde yazmıyorum, ilgilenmiyorum diye çok söylenmeye başladı. İşlerimin olduğunu söylüyorum. Yoğunum, spora gidiyorum, işlerim var. Her gün yanında olmamı istediğini söyledi. Ondan sonra ben de öyle, herkesin iş yeri. İşleri var halde, iş yeri de olduğu için yoğun da bir yer. Öyle çok da salça olan bir tip değilim. Gitmiyordum. Tabii biz böyle konuştuğumuz süre zarfında bir şey öğrendim hayatına dair. Ha, o da evlenmiş, boşanmış, bir tane çocuğu vardı. Bir şey öğrendim hayatına dair. Pub işletiyor ama hiç alkol kullanmıyordu. Sebebi de alkol tedavisi görüyormuş çünkü. O sebepten kullanmıyormuş. Evet, benim yanımda, benim gözümün önünde hiçbir şekilde hiçbir zaman içmedi alkol. Bir kullandığı bir ilaç vardı. Babasıyla problemleri olmuş zamanında böyle hani geçmişten bahsedersiniz ya, siz ona bahsedersiniz, o size bahseder. Bu takım konuşmalar. Velhasıl böyle bir durum olduğunu biliyorum. Bir gün ben pub'dayım. Böyle dururken barda birdenbire bir tane şöyle otuz üçlük bardağı bira sıktı sifondan. Ondan sonra o otuz üçlük bardağı tek dikişte içti. Ben şaşırdım çünkü ben hiç alkol kullanmıyorum, ilaç kullanıyorum demişti bana. Etrafındakilere baktım. Barda diğer çalışanlar da şaşırdı. Sonra dedim ki neden içtin, hani içmiyordun? Ondan sonra o da dedi ki ya bazen bu şekilde nefsimi körletiyorum, yoksa daha sonra kötü olabiliyor falan gibi şeyler söyledi ki ben öncesini hiç tanımıyorum. Öncesinde gerçekten bayağı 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 kötüymüş. Hani çok fena içiyormuş, duracağı yeri bilmiyormuş filan. Anlattığı şeylerde kendini işte çok rezil ettiğini, O yüzden de hani itibarını zedelediğini bu durumun, o sebepten de tedavi gördüğünü, babası gelin de bunu çok istediğini falan filan söylemişti. Ben zaten o arada böyle dedim yani, Tuğçe hiç ilerletme, hiçbir şey yapma. Ondan sonra o günden sonra da bir daha şey yapmadım. Hani gitmedim de pub'a, yazmadım da. Bir gün geçti. Ertesi gün yine ben hani müsait değildim, ilgilenemedim falan. Sonra dedim ki gece iki gibi, üç gibi eve gidiyor. Bir yazayım patron ne yapıyormuş sorayım. Çünkü patronu da özledim. Yazdım. Yazdım ki ne olmuş? Aman aman bir olaylar olmuş, benim haberim yok o yazdığım gün. Yine böyle benim, benim gördüğüm şekilde bir bira içerken babası görmüş. Babası da dükkana gelip gidiyormuş. Ben denk gelmedim. Babası görmüş ve tartışmaya başlamışlar. Tartıştıktan sonra babasıyla bayağı bir kavga etmişler. Anahtarı, arabayı, dükkanın anahtarını falan fırlatmış babasına. Dükkanı terk etmiş. Gece iki üç gibi yazdım. Sonra mesaj attı. İşte iyi değilim, evdeyim. Kedilerin sesini duyuyorum ama kedilere ulaşamıyorum şeklinde. Ben de dedim ki ne oldu? Yani kedilerin sesini duyuyorum, ulaşamıyorum. No, ne ayak yani? Garip geldi bana. Aradım, dedim ki ne oldu? İşte şu an hiç iyi değilim. Evin kapısının önünde, paspasın üstünde yatıyorum. Kediler de benim sesimi duydu. İkisi de kapının önünde e, miyavlıyor ama ben içeri giremiyorum. Paspasta uyuyorum falan. Böyle saçma sapan şeyler. Dedim ki hani ne oldu tam da anlayamıyorum çünkü çok değişik konuşuyor. Orada çaktım zaten de. Kafa bir dünya. Dedim ki neredesin? Dedi evdeyim. Taksiye atla ve buraya gel dedim. Bu atladı geldi. Çoğu şeyi yapabiliyor. Taksiye binebiliyor, konuşabiliyor. Taksiden indikten sonra ben bunun halini görünce eyvah dedim. Ben hiç sarhoş bir adam görmedim. Yani bu derecede sarhoş olup bu derecede idaresi zor bir insan görmedim. İndikten sonra baktım ki zil zurna o kadar kötü ki olaya anlattı ne olduğunu. Babasıyla tartışmış. Babası bunun içtiğini gördüğünde bayağı bir olay çıkarmış. Bu da arabanın anahtarını, dükkanın anahtarını filan atmış babasına. İşte tipik e, şeyler, şımarıklıklar. Neyse. Ondan sonra dükkanı terk etmiş. Dükkanı terk ettikten sonra başka bir gruba girmiş. O grupta hayvani bir şekilde içmiş ama ne içtiğini bilmiyorum. Sadece bira içtim diyor. Birayla mümkün değil, o seviyeye gelemez. elli bardak bira içebiliyormuş. Düşünebiliyor musunuz? O derecede e, sıyırmış bir adam. Normalde ben üç litre suyu bile içemiyorum gün içerisinde. <laughs> Şaka gibi yani. Neyse. Ondan sonra anlatıyor ama anlatırken de yerinde duramıyor. Dedim ki ya niye o zaman hani cebinde paran yok mu var? Niye gidip evinin paspasının üstünde yatıyorsun kapının önündeki? Karşıda komşun var, eviniz site. Yani ayıp denen bir şey var. Kaç yaşında adamsın, öyle genç bir çocuk da değilsin ki bu tarz aşırılıklar, saçmalıklar hadi yaşına versinler.
Ondan sonra bir sinirlendim bu duruma. Sonra dedim ki seni otele yerleştireyim. Doğru düzgün uyu, yarın görüşürüz dedim. Kedilere de ulaşamıyorum. Ara-, evin anahtarı olmadığı için. Bunu işte taksiye bindirdim, otele götürdüm, otele yerleştireceğim. Otel almıyor bunu. Diyor ki çok sarhoş, biz almayız. Ay dedim ki ne olur alın, almak zorundasınız, başıma kalacak yoksa. <laughs> Ve gerçekten hani, e, sinir sistemim bozuldu ciddi anlamda. Hani kıracağım, çok ciddi kıracağım. E, ağzını burnunu da kırabilirim, <laughs> kendini de kırabilirim, hiç fark etmez. Oteldeki resepsiyona yalvardım, ne olursunuz alın. Hani alın, buradan sonra başka bir yere gitmeyi zaten kabul etmiyor. Alın, İdare edemiyorum. Uyusun zaten uyuyacak. Ondan sonra sabah çıkışta ödesin parasını da ne yaparsanız yapın. Adamlara yalvar yakar aldırdım otele. Yerleştirdim. Ondan sonra çıkacağım, ben burada kalmayacağım. Ben burada kalmam. Ay dedim Allah'ım, bu kadar sarhoş olan bir adamı idare etmek ne kadar zormuş. Gerçekten çıldırdım. Adamlar da orada yardımcı oldu. Neyse otele yerleştirip teşekkür ede de bir hal olup eve gittim. Dedim ki Tuğçe, bu da sana ders olsun. <laughs> Gerçi hani böyle bu olay tamamen bir hafta içerisinde gerçekleşti. Bir haftada böyle tak diye yüzünü gösterdi. O çok iyi oldu da. Düşünsenize yani böyle bir adamla ilişkinizin olduğunu. Bir düşünün yani. Saçma sapan haller, saçma sapan şeyler. Ben hayatım boyunca hiç aklımı, şuurumu kaybedecek kadar hiç içmedim. Hiç. Zaten onu da çok içmiyorum ama böyle bir insanı görünce ne yapacağımı bilemedim. Hiç hayatımda böyle bir insana denk gelmemiştim. Ailemde de öyle, çevremde de öyle. Böyle sarhoş bir insanı gerçekten idare etmek çok zormuş. Ertesi gün tabii ayıldıktan sonra özür mesajları, ondan sonra özür dilemeler falan, dedim ki hiç kusura bakma, patronu alayım ben. <laughs> Alayım. <laughs> Bundan sonra da bir, bir görüşmeyelim. Çünkü çok ciddi anlamda bir zor durumda kaldım. Yani düşünsenize gecenin bir saatinde dışarıdayım. Yanımda sarhoş bir adam var. Onu zorla taksiye bindirmeye çalışıyorum. Yani bir düşünün, bir, gö- bir hayal edin. Gözünüzde bir canlandırın. Çok salak bir durum ya. Keşke bak şöyle bir, bir iki tane vursaymışım. <laughs> Hatırlamazdım. Nasıl olsa. <laughs> Sonra patronu aldım. O gün bugün bir daha hiç ne o dükkana gidiyorum, ne önünden geçiyorum. Önünden bile geçmiyorum. Eğer yolum o taraftaysa karşı tarafa falan geçip gidiyorum ki görmesin diye. Bu kadar. Böyle saçma sapan bir anı. Böyle anılarınız elbette vardır sizin de. Flört aşamasında bazı insanlar kendini belli ediyor. Allah'tan belli ediyor. Yani flört aşamasında belli etseler şöyle salakça bir anı diye anlatırsın. Diğer türlüsü aslında daha zor, daha kötü. Hayatınıza giriyor, size kendini sevdirtiyor, kendini güvendirtiyor, düzeninizi de- değiştirebiliyorsunuz. Ona, onun için birçok fedakarlık yapıyorsunuz. Ondan sonra da sizi böyle piç gibi ortada koyuyor. O daha kötü bunlardansa. Bunlar salak diyorsun, geçiyorsun.
Sizlerin de böyle saçma sapan anıları varsa benimle paylaşabilirsiniz. İsminiz görünmesin istiyorsanız Instagram'dan D M olarak yazabilirsiniz. Bunları da burada anlatırım. Hem de yorumlarım filan. Ne dersiniz? Bence olur. Yemek yerken bir yandan nasıl anlattım, güzel anlattım mı bilmiyorum çünkü gözüm döndü. Bu da kim bakın? Bakın evimize kim geldi? Ay, bugün geldi. Patronun bonbonla çiftleşmesinden olan bebişi. Bakar mısınız? <laughs> Hmm. Birazcık değişik, hareketli. Annesine çekmiş. Benim evde büyüyen hiçbir kedi yavruyken tıslamayı bilmez. Hiçbiri bilmez. Ama bu biliyor. Çünkü anası fena. Fena yani. Patron ipi dize nasıl getirecek diye düşünmüştüm, getirdi. Umarım keyif almışsınızdır. Ben gerçekten doyduğumu hissettim. Bence yeterli, kafi. Hazır ife de başlamışken iyice abartmayalım. Bu kadarı yeterli. Bu da son öğünüm zaten. Ayrıca demiş miydim size? Size demedim değil mi? Instagram'dan söyledim. Ben yeni bir ürüne de başladım bu ifle birlikte. O ürünü de test ediyorum. Eğer faydalı bir ürün olursa e, zayıflamayla alakalı sizlerle de bunu paylaşmak isterim. Ama tabii ki ben bunu deneyip onaylamam gerekiyor. Bugün ikinci günüm. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız top sizde. Hem sizin anılarınız olabilir hem de bu tarz benim anılarımı merak ediyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Ee, aynı zamanda Instagram'dan dediğim gibi D M atabilirsiniz. Kendi anılarınızla, anılarınızla alakalı tatlı tatlı dedikodular yaparız. Böyle kız kıza oluyor biraz ama bizim bu dedikodular aslında hadi arada erkekler de var. Onlar da <laughs> faydalansın. Neyse. Hepinizi çok seviyorum tatlışlarım. Bir dahaki videoda görüşürüz. Ay öpmeden kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Lütfen. <laughs> Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.